Bugün 3 büyük takımımızı önce bir sezon mevcut kadroları ile yarıştırıyoruz. Takımlarımızın bu sezonda attıkları her gol içinse onlara 1 milyon euro transfer bütçesi vererek kadrolarına yeni oyuncular alıyoruz. Bakalım bir golün bile büyük önem taşıdığı bu sezonda zafere hangi takımımız ulaşacak? Videoya devam etmeden önce büyük emek harcadığımız ve her gün rebuild videosu yayınladığımız kanalımıza da abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. 2000 abone olmamıza çok az kaldı, desteğinize çok ihtiyacımız var. Evet arkadaşlar, rebuild'imize başlıyoruz. 3 büyük takımımızın mevcut kadroları ile yarışacağı ilk sezonda Süper Ligi Bodrum FK takımıyla takip edeceğiz. Gerçekten bu sezonda puandan daha çok önemli olan şey gol atmak. Takımlarımızın atacağı bir golün bile çok büyük önemi var. Farkı açıp daha çok gol atan takım kesinlikle burada avantaj sahibi olacak. Şimdi hemen ilk sezonun sonuna doğru ilerleyelim ve takımlarımız nasıl sonuçlar almış buna hep birlikte bakalım. Ve takımlarımızın transfer bütçelerinin belli olacağı ilk sezonun sonuna geldik. Bakalım takımlarımız bu sezonda kaç gol atmışlar. Şimdi hemen yukarı doğru çıkıyoruz. 4. sırada Trabzonspor var. 3 büyük takımımız da ilk 3'e girmeyi başarmış ve 3. sıradaki takımımız Beşiktaş. 72 gol atmış. Böylelikle 72 milyon euroluk transfer bütçesine sahip. Burada sıralamanın çok önemi yok arkadaşlar. İkinci sıradaki takım Beşiktaş'tan az gol atmış olabilir ve şimdi yukarı doğru çıkıyoruz. İkinci sırada Galatasaray var. Onlar da 76 gol atmış. Çok da fazla gol sayısına ulaşamamışlar açıkçası. Beşiktaş'tan 4 gol fazla atmışlar sadece. Böylelikle Galatasaray'da 76 milyon euroluk transfer bütçesine hak kazandı ve şampiyon Fenerbahçe tam 84 gol atmış. Birazcık fark yaratmış burada. 8 milyon euroluk bir fark var Galatasaray'la arasında. Böylelikle onlar da 84 milyon euroluk transfer bütçesine hak kazanmış oluyor. Şimdi 3 büyük takımımıza yeni transferlerini gerçekleştirelim. İlk transferi en yüksek bütçeye sahip olan Fenerbahçe'ye yapacağız. Burada eksik mevkilere göre transferleri gerçekleştireceğiz. O yüzden Fenerbahçe'ye ilk transferimiz ofansif orta saha mevkisine olacak. Barcelona takımından Dani Olmo 85 reytingde 26 yaşında bir oyuncu. 66.5 milyon euro piyasa değerine sahip. Böylelikle Fenerbahçe'nin 17.5 milyon euroluk bir bütçesi kalmış oldu. Bu bütçeyle de Fenerbahçe'ye ikinci transferimiz Bayer Leverkusen takımından hem sağ bek hem stoper hem de sağ orta saha oynayabilen Mukiele 79 reytingde 26 yaşında. Hem çok yaşı yüksek bir oyuncu değil hem de birçok mevkide oynayabiliyor. Mourinho'nun sevdiği tarzda bir oyuncu. Fenerbahçe'de kendine şans bulacaktır diye düşünüyoruz. Tabi transfer bütçesini 0'a 0 yakalamak çok zor arkadaşlar. Yarım milyon euroluk farklar olabiliyor. Onu da artık göz ardı etmek zorunda kalacağız. Böylelikle Fenerbahçe için transferi tamamlamış olduk. Şimdi ikinci en yüksek bütçeye sahip olan Galatasaray'ın transferlerini gerçekleştireceğiz. Fenerbahçe ile aynı mevkilere transfer yapmayı düşünüyorum. Galatasaray'ın da ofansif orta saha mevkisinde ciddi bir eksiği var bana göre. Şu anda sorun yaşamasının sebebi de en büyük sebebi de bence bu. O yüzden Liverpool'dan Dominik Szoboszlai 82 reytingde 23 yaşındaki oyuncu.
Galatasaray'a ilk transferimiz oluyor. 43.5 milyon euro piyasa değerine sahip. Böylelikle Galatasaray'ın da 32.5 milyon euroluk bir transfer bütçesi kaldı. Bu bütçeyle de Galatasaray'a ikinci transferimiz sağ bek mevkisine olacak. Inter takımından Dumfries 83 reytingde 28 yaşında bir oyuncu. Galatasaray'ın eksik mevkisi olan bek bölgesinde soruna çözüm olacak. Ve 72 milyon euro transfer bütçesine sahip olan Beşiktaş'ın transferlerini yapacağız şimdi de. Beşiktaş'ın şu anda eksik mevkisi çok net bir şekilde merkez orta saha. El Musrati'den sonra oraya bir oyuncu transfer etmediler maalesef. O yüzden bu eksiği Rodrigo De Paul ile kapatacağız. 83 reytingde 30 yaşında bir oyuncu 34.5 milyon euro piyasa değerine sahip. Böylelikle Beşiktaş'ın da 37.5 milyon euroluk bir bütçesi kaldı. Bu bütçeyle de Beşiktaş'a bir sol kanat transferi yapmak istiyorum. West Ham United takımından Muhammed Kudüs 81 reytingde 23 yaşında genç bir oyuncu, sezon içinde reytingini yükseltebilir. Beşiktaş'ın sol kanattaki problemini çözmeye çalışacak. 3 büyük takımımıza da transferlerini gerçekleştirdik. Şimdi FC25 oyununa geçelim ve oyuncuları takımlarımıza ekleyelim. Evet, oyuncuları takımlarımıza transfer ettik ve rebuildimize başlamadan önce ilk 11'leri düzenleyelim. Çünkü biliyorsunuz ki FC25 bazen oyuncuları kesebiliyor. Burada işimizi garantiye almamız lazım. En yüksek bütçeye sahip olan Fenerbahçe'nin ilk 11'ini düzenliyoruz. Burada iki tane transfer yaptık ve en yüksek reytingli oyuncuyu da Fenerbahçe transfer etmiş oldu. Dani Olmo 85 reytingiyle Szymański yerine ilk 11'e dahil oluyor. Burada sağ bek oyuncusu Mukiele'yi şu anda ilk 11'e eklemeyeceğim. Birazcık Mourinho'nun inisiyatifine bırakıyorum açıkçası. Çünkü bu oyuncu hem stoperde hem sağ orta sahada da oynayabiliyor. Yani burada Çağlar'ı ve Tadic'i de kesebilir. Oğuz Aydın'ı bile kesebilir arkadaşlar. Mutlaka takımına katkıda bulunacaktır diye düşünüyoruz. Ve ikinci en yüksek bütçeye sahip olan Galatasaray'ın ilk 11'indeyiz. Burada Galatasaray'a da iki transfer yaptık. Aynı mevkilere Fenerbahçe ile Szoboszlai 82 reytingiyle Mertens yerine ilk 11'e giriyor ve sağ bek mevkisine de Dumfries, Frankowski yerine 83 reytingiyle ilk 11'de. Gerçekten Galatasaray'da kadrosunu oldukça geliştirmiş oldu. Burada sol beke Jakobs yerine bir transfer yapmak istemedim arkadaşlar. Çünkü Jakobs zaten sezon içinde reytingini yükselten bir oyuncu, potansiyelli bir oyuncu. Yani yaşı çok genç ama Frankowski öyle değil. Frankowski'nin hem yaşı yüksek hem de reytingi düşebilir. O yüzden biz sağ bek mevkisini daha çok garantiye almak istedim açıkçası. Ve Beşiktaş'tayız. Beşiktaş'a da gerçekten çok iyi iki oyuncu transfer ettik. Biri Rodrigo De Paul, diğeri de Muhammed Kudüs. De Paul daha dün Real Madrid'e karşı mücadele etti. Onu Salih Uçan yerine Gedson Fernandes'in yanına ilk 11'e ekliyoruz. Ve Muhammed Kudüs de sol orta saha oyuncusu 81 reytingiyle Ernest Muçi yerine ilk 11'e dahil oluyor. Beşiktaş'ın da eksik bölgelerine oldukça başarılı oyuncularla çözüm bulmuş olduk.
Ve rebuild'imize başlıyoruz artık arkadaşlar. 3 büyük takımımızı bir kez daha Bodrum FK'dan takip edeceğiz. Bakalım yeni transferleriyle takımlarımız bu sezonda nasıl bir performans sergileyecek. Şimdi önce bir Ocak ayına doğru ilerleyelim ve bakalım takımlarımız ligde ve Avrupa'da neler yapmış. Ve Ocak ayına geldik. Bakalım takımlarımız devre arasında kaçıncı sıradalar. Hemen yukarı doğru çıkmaya başlıyoruz. 4. sırada Trabzonspor var. Yine 3 büyük takımımız da ilk 3'e girmeyi başarmış. 3. sırada Beşiktaş var. 46 puan toplamış. 2. sırada Fenerbahçe ve lider şu anda Galatasaray 52 puanla. 3 büyük takımımız arasında da 3'er puan fark var arkadaşlar. Galatasaray'ın 52, Fenerbahçe'nin 49, Beşiktaş'ın ise 46 puanı var. Yani şu anda ligde her an her şey olabilir. Net bir şey söylemek imkansız gerçekten. Beşiktaş'ın bile şampiyonluk şansı var açıkçası. 6 puanlık bir fark tek var. Avrupa'ya bakalım takımlarımız Avrupa'da nasıl sonuçlar almışlar ve grup aşamalarını Galatasaray ikinci tamamlamış. Beşiktaş 4. Fenerbahçe 11. Galatasaray ve Beşiktaş direkt son 16'ya yükselmiş. Fenerbahçe ise playoff'a çıkmış. Playoff'lardaki rakibi de Hoffenheim. Umuyoruz ki o da direkt son 16'ya çıkar. Bakalım Galatasaray ve Beşiktaş da Avrupa'daki başarılarını devam ettirebilecek mi? Diğer detaylı istatistiklere gol krallığı ve Türkiye Kupası gibi onlara sezon sonunda bakacağız arkadaşlar. Şimdi sezon sonuna doğru ilerleyelim ve Süper Lig'de şampiyon hangi takımımız olmuş hep birlikte buna bakalım. Ve sezon sonuna geldik. Bakalım Süper Lig'de ilk sırada hangi takım var? Yavaş yavaş yukarı doğru çıkıyoruz. 4. sırada Beşiktaş var. Beşiktaş ilk 3'e girmeyi bile başaramamış abi. O kadar yeni transfer yaptık. 4. oluyorlar. 3. Trabzonspor 3 puanlık bir fark atmış Beşiktaş'a. Ve 2. sıradaki takım Fenerbahçe, şampiyon Galatasaray oluyor. Galatasaray 6 puanlık bir fark atıyor Fenerbahçe'ye ve şampiyon olmayı başarıyor. Gerçekten en yüksek bütçeli transferleri Fenerbahçe'ye yapmamıza rağmen burada Galatasaray şampiyonluğa ulaşmayı başarıyor. Türkiye Kupası'nı Fenerbahçe kazanmış, bir miktar teselli bulmuş burada. Hemen Avrupa Ligi'ne bakalım. Ve Avrupa Ligi'nde takımımız Galatasaray finale kadar çıkmış. Neler yapmış Galatasaray bu rebuild'de böyle. Lazio'ya elenmişler finalde. Yarı finalde Porto'yu geçmişler. Çeyrek finalde Roma'yı, burada Beşiktaş Porto'ya elenmiş çeyrek finalde. Son 16 turunda Beşiktaş Anderlecht'i geçmiş. Fenerbahçe Roma'ya mağlup olmuş. Galatasaray da Rangers'e elemiş. Playoff'larda da Fenerbahçe zaten Hoffenheim'ı geçmişti. Gerçekten sürpriz sonuçlar çünkü en yüksek transferleri, reytingli oyuncuları Fenerbahçe'ye almıştık. Buna rağmen Galatasaray Rebuild'de oldukça başarılı ve gol krallığında Simon Banza var Trabzonspor'dan. İkinci sırada Osimhen Galatasaray'dan 25 golle. Onları da Ciro Immobile ve Yusuf En-Nesyri takip ediyor. Yeni transferlerden Dumfries 13 gol atmış, Galatasaray'ın bek oyuncusu. 13 gol atıyor. Abi Szymański nasıl oynuyor ben anlamadım ya. Dani Olmo'yu aldık ofansif orta sahaya. Szymański oynuyor ya. Şaka gibi gerçekten. 13 gol atmış o da. Dzeko 12 gol atmış.
Yani Dani Olmo'yu göremiyorum bile. Belki de Fenerbahçe'nin başarısızlığının sebebi budur. Mourinho acaba kesti mi oyuncuyu, ne yaptı artık bilmiyorum. Asist krallığında da Simon Banza var. Simon Banza da Rebuild'de damga vurdu gerçekten. Osimhen de 12 asist yapmış. O da ikinci sırada. Szymański'nin de 12 asisti var. O da üçüncü. Gol yenmeyen maçta ise Livakovic ilk sırada. Hemen yeni transferlerin istatistiklerine bir bakalım. Özellikle Dani Olmo'yu çok merak ediyorum ama öncesinde Süper Lig'de şampiyon olan ve Avrupa'da finale kadar yükselen Galatasaray'ın istatistiklerine bakalım. Victor Osimhen takımın en skorer oyuncusu olmuş. Szoboszlai 7 gol 6 asistle oynamış. 85 reytinge yükselmiş. Gayet iyi yükselmiş abi. Verim olarak da fena değil. Ve Dumfries de 36 maçta 13 gol atmış. Bir kanat oyuncusundan daha çok gol atmış Dumfries. Takımın en skorer ikinci ismi arkadaşlar. Aldığımız bek oyuncusu işte FC25 bazen böyle şeyler yapıyor. Ve Fenerbahçe'de takımın en skorer ismi Yusuf En-Nesyri 17 golde kalmış sadece. Szymański 28 maçta 13 gol 12 asist yapmış. Dani Olmo birazcık oynamış ama Szymański çok kesmiş onu ya. 6 gol 5 asistte kalmış Dani Olmo, 87 reytinge kadar da yükseliyor. Edin Dzeko da 12 gol 9 asistle oynamış ve Beşiktaş'a bakıyoruz. Beşiktaş'ta da Ciro Immobile en golcü isim 21 gol 6 asistle. Sol kanada aldığımız Muhammed Kudüs 6 gol 4 asistte kaldı. 83 reytingde olmasına rağmen çok da iyi bir verim değil açıkçası. Rodrigo de Paul de 5 gol 6 asistle oynuyor. O da 83 reytingde reytingini korumayı başarmış. Yani Rebuild'in kazananı Galatasaray olduğu gibi, çünkü hem Süper Lig'de şampiyon oldular hem de Avrupa'da finale kadar çıktılar. Üstelik bunları yeni transferlerinin reytingleri çok da yüksek olmamasına rağmen başardılar. Fenerbahçe'ye Dani Olmo gibi 87 reytinge kadar yükselen muhteşem bir oyuncu transfer ettik ama maalesef Süper Lig'de şampiyonluğa ulaşamadı. Avrupa'da da çok başarılı değildi. Beşiktaş'ta ilk üçe giremeyerek çok da bekleneni veremedi. O yüzden bu rebuild'in galibi Galatasaray oluyor arkadaşlar. Böylelikle bu rebuild'imizin de sonuna gelmiş oluyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. 2000 abone olmamıza çok az kaldı. Desteklerinize çok ihtiyacımız var. Ayrıca rebuild fikirlerinizi de yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Gerçekleştirdiğimiz rebuild'lerde yorumunuza, videomuzda yer verdiğimizde unutmadan söyleyelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.